Telefon sen ne işe yarayacak ki?
Yani neden bunu merak ettiğini ben öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
Neden merak ettim? Bakayım bu telefonu yani kimle yapmış? Çünkü...
Ama zaten FES'te yazışıyor bu devamlı. Arkadaş onun bir şey olmaz ki yani.
Evet. Üzerinde para var mıydı?
Hayır.
Nasıl gitti Aydın'a?
Ben de onu merak ediyorum ya. Telefonu veren parayı da vermişti demek ki.
Demek, değil mi?
Yani para yoktu.
Bana
Gönderseydin. İnternete gönderseydin.
ben numarayı bilmiyorum yalnız size anlatamıyorum herhalde. Numaranızı bilseydim ben çoktan arardım zaten sizi.
Değiştiriyorsun.
Sen de Facebook'a yazsaydın o zaman. Ben de oradan emin olurdum en azından.
Efendim?
Facebook'a yazsaydınız. Fatma'nın Face'ine girseydiniz.
Sesle mi?
Kızım, senin bir şey soracağım ben sana.
Ben nasıl ulaşsam size?
Anne. Teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık, bileğine sağlık. Gerçekten sağ olasın, var olasın. Evet, Bilgi Ölçeceğiz demiş ki of of ne garezim var ya, mest oluyorum resmen demiş.
Yani bu türküyü
Ağzınıza yüreğinize sağlık, çok harika demiş.
Almanya'dan Hilal Yılmaz ve yine Murat Sedat Öztak sana çok özel Facebook'tan devamlı selam gönderiyorlar. Üstüne kalmasın.
Sağ olsunlar, var olsunlar, teşekkür ederim. Bu arada Facebook'ta 5000 kotamız doldu. O nedenle yeni açılan bir Taygun Usta'nın sanıyorum açtıydı fanımız var. O fandan da devam edebilirsiniz sevgili izleyenler. Fanlardaki sayımız da şu anda 45 binin üzerinde toplamda tabii fanlardaki sayımız Facebook'ta. Hi5'te de şimdi yeniden örgütleniyoruz. Orada da bir grup oluşturacağız. Twitter'da da işte şu anda 8 bin lira doğru yavaş yavaş gidiyor takipçi sayısı. O anlamda Facebook'tan taleplere evet diyemiyorum. Benimle ilgili bir şey değil biliyorsunuz. 5000 kotası var. 5000 kotası zaten aylar öncesinden dolmuş vaziyette.